Yatırım yapanlar yaya kalabilirler.
Dolar iki doksan ikinin altına geldi. Şimdi benden özür dilemek isteyenler için mail adresimi ekrana verelim.
Efendim zarar edersek ne olur? Bundan zarar etmezsin, merak etme. Bir döviz meselesi çıkardılar, dolar şöyle oldu böyle oldu. O zaman ne dedim? Teğet geçecek dedim. Aynı şeyi yine söylüyorum. Teğet geçecek. Benim de alanım ekonomi. Biraz bilirim.
üç doksanın üzerinde bu millete dolar aldıran nokta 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 orayı söylemeyeceğim. Lar, neredesiniz? Çıkın bu milletten özür dileyin.
Daha da inecek.
Kur şöyle arttı, kurt böyle baskı yaptı, kur bilmem nereden gidiyor nereye geliyor.
Ay dolar dört on olmuş.
yirmi dördünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz. Ekonomimiz yirmi dört Haziran'ın ardından yeni ve çok daha güçlü bir yükselişe geçecektir. Onun da müjdesini şimdiden veriyorum.
Karşınızdaki Recep Tayyip Erdoğan ve onun arkadaşları.
Boşuna yüklenmeyin.
Artık dolar güvenilirliğini yitirmiştir.
Dövizciler cevabı alsın.
Algı operasyonlarının nasıl püskürtüldüğünü,
Dolar molar bizim yollarımızı kesmez. Hiç endişe etmeyin. Ey finans sektörünün içinde olanlar.
Hani bağırıyorlar ya çırtkanlık olacak böyle olacak seçimden sonra.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim ben.
Aralık Kasım'dan, Ocak Aralık'tan, Şubat da Ocak'tan daha iyi olacak. Şubat Mart'tan, Şubat Ocak'tan hakikaten çok daha iyi. Çok net söylüyorum, Mart da Şubat'tan daha iyi. Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak.
Her kriz beraberinde birçok fırsatı da getirir. Kriz diyor. Ya Türkiye'de bir defa kriz yok. Bizde kriz filan yok.
Bir sene önce dolara güvenenlerin halini bugün sormak lazım. Ve bugün diyorum yine aynı şekilde güvenenlerin halini seneye bir daha konuşacağız. Yok on lira olacak, on beş lira olacak, yok mu arttıran? Öyle mi? Yorulmadık değil mi dinlerken? Çok önemli bir şey dedi.
Ey George, size daha çok hesap soracağız, çok.